Arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. E, bulaşıkları makineye attım. Yerleştirdim arkadaşlar. E, bayağı bir e, zaman geçti. Evi temizledim. E, evi süpürdüm, sildim. Arkadaşlar dün size gösterememiştim. Dün alışveriş yapmıştık. Beraber eşimle birlikte. E, onları göstereyim size. Burada e, Amigo'nun e, bol tuzlu ay çekirdeği var arkadaşlar. Onu aldık. Burada e, Cafe Crown'un e, onlu ekonomik paketini aldık arkadaşlar burada. E, çöp torbamız yoktu. Çöp torbası aldık arkadaşlar. Biz büyük boy kullanıyoruz. O yüzden e, jumbo boy kullanıyoruz arkadaşlar. Onu aldım. Burada hamur kabartma tozumuz yoktu. Onu aldım arkadaşlar. E, kemik suyu aldım arkadaşlar. Hazır elimde olsun diye. Yine burada ayrıca e, üçü bir arada mıydı? Vip'in lattesini aldım arkadaşlar. Sıcak çikolatasını. E, yine sıcak çikolatasını aldım arkadaşlar. Burada birkaç tane çikolata aldım arkadaşlar. E, Bow'un. Burada yine e, Vip'in sıcak çikolatası arkadaşlar. E, köri aldım arkadaşlar. Arada bir kullanıyorum. Burada Kıbrıs tatlısı aldım. üç tane arkadaşlar. Şu şekilde. Burada Bim'in e, bulaşık deterjanı e, kirece karşı etkili şeyini aldım. E, tuzunu aldım arkadaşlar. Burada parlatıcısını aldım. Yine makarna aldım piyalenin arkadaşlar. Burada e, çavdarlı ekmek aldım arkadaşlar. Lavaş aldım. Burada bitter, bitter çikolata, bitter e, bisküvi aldım arkadaşlar. Tatlı yapmak için. Burada yine bir tane şey saçın şöyle beyazlar çıktı arkadaşlar. Onu boyamak için bir kap aldım arkadaşlar. Ee, burada yine su bardağım kalmamıştı. Şoktan şöyle bir uyguna beş milyon falan sanırım. Şöyle bir su bardağı aldım altılı arkadaşlar. Şunları şöyle bir bırakayım. Balkonda dondurucunun üzerine bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi geçici olarak. Sonra onları ben yerine yerleştirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün dediğim gibi evi makineyle süpürdüm, sildim. Biraz arkadaşlarla dışarıda oturduk, sohbet ettik. Apartmandaki komşularla birlikte. Arkadaşlar, şunu da şöyle bırakayım. Hava da soğudu arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün ben e, Antep usulü e, yuvalama çorbası yapacağım. Burada bir kilo etim var arkadaşlar. Ben bunu indirdim. Buzluğumdaydı. Burada pirinci ısladım arkadaşlar. Balkonda şu şekilde. Şöyle arkadaşlar. Bunu pirinç e, unu haline dönüştüreceğim arkadaşlar. Islattım. Yıkadım. İçinin şey nişastasını aldım. Hafif kuru e, hale dönüştürdüm. Bunu sonra şimdi şeye koyacağım. Robotun içine koyacağım arkadaşlar. Çekeceğim. Pirinç unu haline getireceğim. Ee, hazır da alabilirim. Hazır un, e, hazır pirinç unu olmuyor arkadaşlar. Bunu özel kendimiz yapıyoruz. Pirinci yıkıyoruz.
E, kurutuyoruz. Sonra değirmen gibi bir şeyde öğütüyoruz. Bu eğer böyle robotunuz yoksa arkadaşlar havanda da dövebilirsiniz. Burada benim bir, bir su bardağından fazla biraz şeyim var. İrmiğim var arkadaşlar. Çok az bir şeyim var. Onu koydum buraya arkadaşlar. Burada da arkadaşlar e, şöyle göstereyim size. Düdüklüye, düdüklüyü kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde ben demiştim size buzluğa atmıştım diye daha önceden. Şöyle bir yarım kilo kadar falan sanırım var nohutu. Bunu çok haşlamadım arkadaşlar. Çok haşlandığı zaman şey oluyor böyle, nasıl diyeyim, eziliyor. Ben birazcık diri bırakıyorum arkadaşlar. Hani sonradan tekrardan suya konup piştiği için hani bir sakıncası, bir problemi olmuyor. Bugün buna karar verdim. Akşam oldu arkadaşlar. Geç kahvaltı yaptık. Şurada da bir kilo kadar sanırım arkadaşlar. Şöyle bir etim var. Şeyli, e, kuşbaşı etim arkadaşlar. Bunları ben dondurucuya koymuştum. Böyle doğramıştım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde. Bunları ben bir önce arkadaşlar şöyle bunu ocağa atayım arkadaşlar. Ocakta biraz haşlansın. Ee, iyice bir pişsin. Çünkü onlar yaptıktan sonra bunlar, oradakileri buna ilave edeceğiz arkadaşlar. Bu yeterli sanırım. Ben şöyle bir ocağı açayım. Arkadaşlar bunlar iyice bir haşlansın. Şu, çok az da bir tuz atayım. Şöyle yeterli. Sanırım bir saat falan pişer. Büyük ihtimalle. Şöyle ocağa koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar burada ben e, şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle koyayım. Arkadaş, arkadaşlar şöyle bir soğan. E, iki şeydi galiba. İki baş soğandı. Böyle küçük küçük bunu içine koydum arkadaşlar. Tekrardan çekeceğim bunu. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim ya da şurada göstereyim arkadaşlar. Bu elimizin altında çok iyi oluyor arkadaşlar. Bunu e, Eltin'in annesi bana hediye getirmişti. Allah razı olsun. Ona da selam olsun burada. İnşallah izliyordur beni. Onlar Cebel'de yayladalar arkadaşlar. Yaylaya çıkıyorlar yazları. Şimdi inmişlerdir büyük ihtimalle. Çünkü sobayı falan kurmuşlardı. Şey, Eltin falan gitti. Kardeşleriyle birlikte temizledi arkadaşlar. Evini annesi inmeden, yayladan inmeden hazırladı. Ona da selam olsun. Ona böyle bir hediye almıştım. Allah razı olsun. Arkadaşlar bunu şöyle küçük e, normal küçük şekilde şekle getireceğiz. Çünkü bunu etin içine koyacağız. Ette kullanacağız arkadaşlar.
Sanırım biraz daha olması lazım. Biraz daha küçültelim arkadaşlar. Çünkü şey yaparken zorlanır. Yuvalama yapacağız çünkü elimizle yoğuracağız onu güzelce. Arkadaşlar bu çoktan beri benim aklımdaydı yapma, yapma şeyi. Ama bir türlü kısmet olmamıştı. Aslında bunu Adana'da Osmaniye yöresel, yöresel yemeği de geçiyor. Ama bunu ben Antep usulü yapacağım inşallah. Ama içine yumurta koymayacağım arkadaşlar. Yumurta kokusunu çok sevmediğim için. Zaten sabahleyin yumurtalı ekmek yaptım. Yeterince yumurta yedim. Yedik daha doğrusu. Sanırım bu yeterli. Boyu falan iyi galiba. Aslında biraz daha çekebilirim. Biraz daha çekeyim arkadaşlar. Arkadaşlar bu yemek zahmetli. Yaparken yorucu ama yerken gerçekten lezzetli bir yemek. Bunu yapacağım inşallah size. Göstereceğim. Yapım aşamalarını. Yapanlar da vardır mutlaka aranızda. Yapmayanlar için de bir öneri olur, alternatif olur. Akşam yemeği için. Ana yemek olarak geçiyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bir e, YouTube'da bir kanalda bir program izlemiştim. Kadın anlatıyor. Kadın Antepli sanırım. Ee, bayan diyor ki e, bir yere gittim diyor. Yemeği falan hazırladım götürdüm diyor. Misafirliğe gittik diyor. Ben de hani şey olsun diye diyor yemek götürdüm diyor. Hani karşıdakine diyor şey olmasın diye diyor. Yük olmayalım diye diyor. Yemeğimizi diyor götürdüm diyor. Sonra kadın sofraya diyor e, ne istersin, hangi çorbadan istersiniz diye söyledi diyor. Baktım diyor yemeğe diyor şey geldi diyor. Bu yuvalama çorbası geldi diyor. Yani çorba olarak diyor. Halbuki diyor bizim diyor bu diyor ana yemeğimiz diyor. Kadın öyle anlatıyor. E, şaşırdım diyor. Aslında diyor hani bu diyor normal çorba değil. Bu bir ana yemektir diyor. Kendisi anlatıyor arkadaşlar. Hani ben de diyor şaşırdım diyor. Şöyle pirinci şey ıslattım, kuruttum. Şimdi şu robotun içine bir koyayım arkadaşlar. İnşallah çeker. Bunu un haline dönüştüreceğiz çünkü. Şöyle. Bismillah. Bismillah diyelim. Bismillah diye başlayalım inşallah arkadaşlar.
Arkadaşlar ben soğanı e, robotta çektim. Şu çekmeli şeyler var ya hani el şeyinde, robotunda. Arkadaşlar pirinç ununu bu şekilde robotta çektim. Şu şekilde. Şöyle. E, şu satılan e, pirinç unları gibi değil arkadaşlar bu. Bu biraz daha iri diğerlerinden. Çünkü eğer ince olursa tutmaz. Bu normal pirinci ıslattım. Hafif kuruttum. Robotta gördüğünüz gibi çekmiştim arkadaşlar. Şöyle bir yakından göstereyim size. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar şimdi kıymayı falan ayarladım. Ee, ben bunun içine arkadaşlar bir kilo kadar dana kıymam var. Ben dana kıymayla yapacağım arkadaşlar. İnşallah. Şimdi soğanı ekleyeyim arkadaşlar. Şöyle. Sonra şundan biraz ekleyeyim arkadaşlar. Bir su bardağı e, irmiğimiz var arkadaşlar. Bir su bardağını da irmik ekliyorum arkadaşlar. Şöyle ayarlayalım arkadaşlar. Sonra bir az bir karabiber koyacağım. Karabiber ekleyeceğim arkadaşlar. Karabiberin e, azlığını çokluğunu siz kendi ailenizdeki e, şeye göre yapın arkadaşlar. Çünkü bazıları acı seviyor, bazıları sevmiyor. O yüzden kendiniz ailenizdeki şeye göre ayarlayın. Damak tadınıza göre ayarlayın ya da siz kendi damak, damak tadınıza göre. Çok az da şöyle az bir miktarda da tuz ekledim arkadaşlar. Biraz daha ekleyebilirim aslında. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu şu şekilde yoğuracağız. Normal köfte yoğrulur gibi yoğuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar size bunun yapım aşamalarını göstereceğim. Şöyle bir yoğuralım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu eldivenle de yoğurabiliriz aslında. Ama eldiven hani yırtılır, içinde şey parçalar falan kalır düşüncesiyle ben e, şey taraftar değilim. Hani plastik değsin istemiyorum. Hani diyeceksiniz bu da plastik. E, o, e, onu mecburen kullanıyoruz arkadaşlar. Çiğ köfte leğenini kullansam ses çıkarıyor. Tak tuk ses çıkarıyor. Bu sefer şeyde e, videoda şey oluyor, gürültü oluyor arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş biraz sertçe bir sertçe biraz şey yoğuracağız arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu çarşıdaki aldığımız, hani çarşıdan aldığımız e, pirinç unları gibi değil. Onlara benzemiyor. Dediğim gibi pirinci evinizde bulunan evinizde bulunan pirinci e, yıkıyorsunuz. Bir bezin üzerinde hafif kurutuyorsunuz. Nemli nemli oluyor ya arkadaşlar. Kuruyunca da robota gördüğünüz gibi orada ben yaptım. Size gösterdim zaten. Robotta çekeceksiniz arkadaşlar.
Böyle yavaş yavaş böyle yoğuracaksınız. Arkadaşlar soğanı e, miktarını da siz ayarlayabilirsiniz. Bu ben sadece tat versin diye soğan koydum. Soğansız da yapıyor bazıları. Ben şey görmüştüm birkaç defa. Yemiştim ayrıca. Tadı ve lezzeti çok mükemmel oluyor. Arkadaşlar bunun içine normalde yumurta da kırılıyor. Ama ben yumurta kırmadım. Kırmak da istemiyorum. Ee, dediğim gibi yumurtalı, zaten bugün sabahleyin yumurtalı ekmek yapmıştım. O yüzden yumurta koymak istemiyorum. Şöyle dursun. Neyse arkadaşlar, fikrimi değiştirdim ben. Bir tane yumurta kırayım. Eşim, eşim ve çocuklar yumurtayı kır anne dedi, içine dedi. O yüzden bir tane yumurta kırdım arkadaşlar içine. Arkadaşlar bunu aynı çiğ köfte yoğurur gibi yoğuracağız. Yani farklı bir şey değil, şekil değil. Aynı çiğ köfte şeyi gibi. Çok az bir sertçe bir hamur. Tepsinin içine şöyle un serpiştirelim. Yapışmamasını sağlamak için arkadaşlar. Direkt de koyabiliriz. Ben şeyi yaptım arkadaşlar, yapışmasın diye garanti yaptım arkadaşlar. Şöyle yuvarlayalım. Arkadaşlar soğanı mümkün olduğunca küçük doğramaya çalışın. Şöyle küçük küçük şöyle arkadaşlar minik minik misketler yapacaksınız. Arkadaşlar ben köfteyi hazırladım şu şekilde misket şeklinde. Biraz bayağı bir etim kaldı. Onu da yuvarlayacağım arkadaşlar. Daha sonra onu buzluğa atacağım. Daha sonra kullanmak üzere. Arkadaşlar burada düdüklümdeki şey etle nohut pişti. Ben bunun altını kapattım. Biraz beklettim. Arkadaşlar size göstereceğim. Bir de tencerem var. Tenceremin içine şu şekilde arkadaşlar size ben göstereyim. Şöyle etle birlikte. Şöyle arkadaşlar. Ben yetecek şekilde tencereme biraz ilave edeyim. Ocağa alıyorum arkadaşlar. Pardon. Ocağa alıyorum arkadaşlar.
Şimdi bunu arkadaşlar bir yaşın daha kaynasın. Bunda da kaynasın arkadaşlar. Şimdi biz e, yoğurdumuzu e, şeyini hazırlayalım. Terbiyesini hazırlayalım arkadaşlar çorbamızı. Şimdi yoğurtla yapmamız gerekiyor. Çünkü koyu olursa şeyi daha güzel oluyor. Terbiyesi. Bu sanırım yeterli. Biraz daha verelim. Çok az miktarda da un koyacağım arkadaşlar. Şöyle bir, bir kepçenin ucuyla arkadaşlar. Yumurta kırmayacağım. Bu böyle hazırında bulunsun arkadaşlar. Şöyle topaklanmasını engellemek için arkadaşlar iyice karıştırıyorum. Çünkü hemen ilave edeceğiz. Şey olunca. Böyle arkadaşlar. Böyle dursun arkadaşlar. Bunlar böyle hazır şekilde dursun arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar kameramı şöyle bir şöyle düzelteyim. Sizin göreceğiniz şekilde arkadaşlar. Şuradan bir kaşık alayım. Kasemi alayım arkadaşlar. Etle nohutun piş, pişme şeyine bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gerçekten çok güzel pişmiş. Şöyle ayarlayalım. Arkadaşlar bu kaynayınca bunu ilave edeceğiz. Arkadaşlar bu kaynadı. Şu anda. Biraz daha kaynamasını bekleyeceğim. İyice bir fokurdasın arkadaşlar. Çünkü kaynamadan bu etleri, yani bu köfteleri arkadaşlar ilave edersek, içine koyarsak burada dağılma olabilir. O yüzden dağılmayı önlemek için suyun kaynamasını bekleyeceğiz. İyice bir kaynasın arkadaşlar. İyice bir kaynadı arkadaşlar. Şimdi ben bu misket, misket e, köftelerimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Biraz daha geriden alalım. Şu şekilde. Arkadaşlar şimdi ben bunu içine yerleştireceğim. Arkadaşlar bunu eleğin içine koyup bunun üzerinde böyle haşlama usulüyle de e, yapan arkadaşlarımız var. E, ben gerek duymuyorum. Bunu şimdi hemen ilave edeceğim. Kaynadığı için arkadaşlar. Yumuşak bir şekilde bozulmaması için.
Hemen karıştırmıyoruz arkadaşlar. Ee, ona çok dikkat edelim. Köftelerimizin ayrılmaması için. Şöyle bir fokurdama olayını görelim. Ondan sonra hafifçe alttan üste doğru şöyle şu şekilde yavaşça dairesel hareketlerle arkadaşlar yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi ben bunun terbiyesini şey yapıyorum. İlave edeceğim arkadaşlar. Şu şekilde arkadaşlar şeyini alıştırıyoruz, yağını ılıştırıyoruz. Daha doğrusu. Ondan sonra şu şekilde kesilmemesi için arkadaşlar şöyle çaba sarf ediyoruz. Şöyle iyice bir karıştıralım arkadaşlar. Arkadaşlar tereyağını e, ocağa koydum. Şimdi yağını yakacağız arkadaşlar. Sonra da naneyi ilave edeceğiz. Üstüne e, dökeceğiz arkadaşlar. Sonra da afiyetle yiyeceğiz inşallah. Sizinle birlikte. Şöyle oldu arkadaşlar. Şöyle. Kaynadı iyice, pişti. Bakın şöyle tereyağından e, nane yaptım arkadaşlar. Şöyle üstüne ilave edelim. Şöyle. Tavanın içindekiler de şey olmasın arkadaşlar. Ziyan olmasın. Arkadaşlar yaptığımız çorba bu şekilde. Bu Antep yöresine ait. Ben ama kendime göre uyarladım arkadaşlar. Bildiğiniz Osmaniyeli yuvalama çorbası oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çorbamız pişti. Nanesini yaktım, üzerine koydum tereyağla birlikte. Şimdi size tabağa, tabağa koyup da göstereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz Antep yuvalaması çorbası, Antep yöresine ait ama ben bunu kendimce uyarladım. Osmaniye yuvalama çorbası haline dönüştürdüm arkadaşlar. Şu şekilde. Arkadaşlar naneyi çok fazla yakmayın. Çünkü şey rengi kararıyor. Biz biraz sonra yemeğe geçeceğiz arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğiz. Denemek isteyen arkadaşlar da benim videolarımı izleyip bakıp yapabilirler arkadaşlar. Aranızda yapanlar da vardır. Yapıp yiyenler de vardır. Arkadaşlar biraz sonra dediğim gibi yemeğe geçeceğiz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma destek vermek için abone olmayı da unutmayın. Başka vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.